Merhaba, iyi günler. Bugünkü konumuz direct ve indirect. Dolaylı aktarım iki kişi arasında geçen bir konuşmanın üçüncü kişilere aktarılmasıdır. Tekrar ediyorum, dolaylı aktarım iki kişi arasında geçen bir konuşmanın üçüncü kişilere aktarılmasıdır. Önce dolaysız aktarım, direct speech ve dolaylı aktarımın indirect speech Türkçe'de ne anlama geldiğini görelim ve örnekleyelim. Önce direct, dolaysız cümle. Bir söz, sözü söyleyen kişinin ağzından çıktığı gibi aynen ifade edilirse bu direct, dolaysız cümle olur. Evet, tekrar ediyorum. Bir söz, sözü söyleyen kişinin ağzından çıktığı gibi aynen ifade edilirse bu direct, dolaysız cümle olur. Ali, ben bir öğrenciyim dedi. Ali said, I am student. O, ben Selin'i seviyorum dedi. He said, I love Selin. Merve çok mutluyum dedi. Merve said, I am very happy. Ali, ben ders çalışıyorum dedi. Ali said, I am studying lesson. O çok güzelim diyor. She says, I am very beautiful. Evet, gördüğünüz gibi Ali ben bir öğrenciyim diyor ve biz onun dediğini karşı tarafa aynı şekilde aktarıyoruz. Ali ben bir öğrenciyim dedi. Ali said, I am student. Evet. Yukarıdaki az önce söylediğimiz cümlelerde konuşmacının sözlerini bize aktaran kelime said. Dolaysız cümlelerde aktarıcının fiillerden sonra virgül konur. Dolaysız direct cümlede said ile kurulan cümle ilk cümle olarak ya da ikinci cümle olarak da söylenebilir. Ali said, I am happy veya aynı cümle I am happy, said Ali. Indirect dolaylı cümle. Indirect dolaylı cümle birisinin söylediği söz veya cümlenin bazı değişiklikler yapılması şeklinde aktarılmasıdır. Bu anlatım yapılırken aktarılan cümlenin öznesi değişebilir. Aktarılan cümlenin nesnesi değişebilir. Aktarılan cümlenin zamanı ve yardımcı fiili değişebilir. Hemen bunları da örneklendirelim. Ben mutluyum. O mutlu olduğunu söyledi. Başkasına aktarırken ne deriz? Burada ben mutluyum diyor. Ben mutluyum. Biz başkasına aktarırken o mutlu olduğunu söyledi. Gördüğünüz gibi özne değişti. Birinci cümlenin öznesi ben iken ikinci cümlenin öznesi o oldu. Aynı durum İngilizce cümlelerde de geçerlidir. Yani aktarma cümlesinde cümlenin öznesi değişmelidir. He said, I am happy. He said he was happy. Birinci cümlenin öznesi I iken ikinci cümlenin öznesi he olarak kullanılmıştır. Şimdi birkaç cümle içerisinde de bu durumu inceleyelim. Ali said, I love Selin. Direct, dolaysız olarak yaptık. Ben İngilizce konuşurum. I speak English. O, ben İngilizce konuşurum dedi. Direct olarak yaparsak he said I speak English. Indirect olarak söylersek he said he spoke English. O İngilizce konuştuğunu söyledi.
I am rich, ben zenginim. O ben zenginim dedi. Direct olarak söylersek he said I am rich. O ben zenginim dedi. O zengin olduğunu söyledi. He said he was rich. Indirect olarak yaptık. Indirect cümleler that sözcüğü kullanılarak da yapılabilir. Indirect cümleler that sözcüğü kullanılarak da yapılabilir. That kullanımı isteğe bağlıdır. That sözcüğü günlük İngilizce'de genellikle kullanılmaz. Ben amcamı ziyaret ettim. I visit my uncle. O amcasını ziyaret ettiğini söyledi. He said he had visited his uncle. O amcasını ziyaret ettiğini söyledi. He said that he had visited his uncle. Dolaylı anlatımda en çok kullanılan aktarma fiilleri say ve tell'dir. Say ve tell söylemek anlamındadır. Say fiilin ikinci hali said, tell fiilinin ikinci hali told'dur. Say ve tell fiillerinin dolaylı anlatımda kullanım farklılıkları vardır. Aktarılan cümlenin kime yönelik olduğunu belirtmek istiyorsanız tell fiilini kullanmamız gerekir. Aktarılan cümlenin kime yönelik olduğunu belirtmek istiyorsak tell fiilini kullanmamız gerekir. Ali senin hasta olduğunu söyledi. Ali told me you were ill. Bu cümlede bu told kullandık burada. Ali told diye başladık. Ali told me you were ill. Bunun yerine told yerine Ali said me kullanımı doğru değildir. Diğer durumlarda say fiili kullanmamız gerekir. Ali senin hasta olduğunu söyledi. Ali said you were ill. Bunun yerine Ali told you diye başlayamayız. Bu kullanım doğru değildir. Aktarma sırasında oluşan değişiklikler. Aktaran fiil simple present, present continuous ya da present perfect ya da future tense ile kullanırsa aktarılan cümlenin zamanı yani tense'i değişmez. Ali ben her gün tenis oynarım. Ali ben her gün tenis oynarım diyor. I play tennis every day. Bunu başkasına aktaran kişi. Ali ben her gün tenis oynarım diyor. Direct. Ali says I play tennis every day. Indirect olarak yaparsak bunu, Ali her gün tenis oynadığını söyledi. Ali said he played tennis every day. Merve ben ödevimi yapıyorum diyor. Bunu aktarımını yapacağız. Merve I am doing my homework. Merve ben ödevimi yapıyorum diyor diye başkasına aktarılıyor. Merve says I am doing my homework. Veya Merve ödevini yapmakta olduğunu söyledi. Merve said she is doing her homework. Ali ben çalışacağım diyor. Ali says I will study. Ali çalışacağını söylüyor. Ali says he will study. Cümlenin zamanında yani tense'inde yapacağımız değişiklikler cümlenin zamanına yani tense'ine göre değişir. Bunu kaynaklarımızda görebiliriz. Tablo olarak vermişizdir. Verdik. Şimdi bundan bahsedelim. Eğer direct simple present tense, indirect simple past tense olarak verilir. Direct present continuous tense, indirect past continuous tense. Direct present perfect tense, indirect past perfect tense.
Direct present perfect continuous tense, indirect past perfect continuous tense, direct past continuous tense, indirect past perfect continuous tense, direct simple past tense, indirect past perfect veya simple past tense, direct simple past tense, indirect past perfect tense. Aynı kalıyor yani. Past perfect tense direct olarak, indirect de past perfect tense olarak aynı kalıyor. Bunları şimdi ayrı ayrı inceleyelim. Direct simple past tense, indirect simple past tense ya da past perfect tense dedik. Bunları örneklendirelim. Ali ben çok iyi tenis oynarım dedi. Ali said, I play tennis very well. Simple present tense direct olarak. O çok iyi tenis oynadığını söyledi. He said he played tennis very well. Simple past tense indirect olarak verdi. O çok iyi tenis oynadığını söyledi. He said he had played tennis very well. Past perfect tense indirect. Selin ben pizza severim dedi. Selin said I like pizza. Simple present tense direct. O pizza sevdiğini söyledi. She said he liked pizza. Simple past tense indirect olarak. O pizza sevdiğini söyledi. She said she had liked pizza. Past perfect tense indirect. O bana Paris'te yaşıyorum dedi. He told me I live in Paris. O bana Paris'te yaşadığını söyledi. She told me she lived in Paris. Ali bana Merve kendisini pek iyi hissetmiyor dedi. Ali said to me Merve doesn't feel very well. Ali bana Merve'sinin kendisini pek iyi hissetmediğini söyledi. Ali told me Merve didn't feel very well. Az önce simple present tense'de yapmıştık. Şimdi simple past tense indirect olarak yaptık. Az önce direct olarak yapmıştık. Ali bana ben bugün yorgunum dedi. Direct olarak yaparsak Ali said I am tired today. Indirect olarak o bugün yorgun olduğunu söyledi. He said he was tired today şeklinde. Evet, şimdi direct present continuous tense olarak, indirect past continuous tense olarak yapılan uygulamaları, örneklemeleri inceleyelim, verelim. Ali ben sinemaya gidiyorum dedi. Ali said I am going to the cinema. Present continuous tense olarak direct olarak verdi. Ali sinemaya gitmekte olduğunu söyledi. Ali said he was going to the cinema. Past continuous tense indirect olarak söylemiş oldu. Ali ben ders çalışıyorum dedi. Ali said I am studying the lesson. Present continuous tense direct olarak. O ders çalışmakta olduğunu söyledi. He said he was studying the lesson. Past continuous tense indirect olarak. Selin ben ders çalışmıyorum dedi. Selin said I am not studying the lesson. Present continuous tense direct. Selin ders çalışmadığını söyledi. Selin said she wasn't studying the lesson. Past continuous tense indirect olarak.
Evet, şimdi direct present perfect tense, indirect past perfect tense olarak örneklemeleri vereceğiz. Ali az önce öğle yemeğini yedim dedi. Ali said, I have just had lunch. Present perfect tense direct. Ali az önce öğlen yemeğini yediğini söyledi. Ali said he had just had lunch. Past perfect tense indirect. O Merve'yi görmedim dedi. She said, I haven't seen Merve. Present perfect tense direct. O Merve'yi görmediğini söyledi. She said she hadn't seen Merve. Past perfect tense indirect. Şimdi direct simple past tense, indirect past perfect tense. Simple past tense seyrek olarak değişmeden kalsa da genellikle şimdi vereceğimiz örneklerde görüleceği gibi past tense yapısına, past perfect tense yapısına dönüşür. Ali geçen hafta Paris'e gittim dedi. Ali said, I went to Paris last week. Simple past tense direct. O ben yüzdüm dedi. He said, I swam. Simple past tense direct. O yüzmüş olduğunu, yüzdüğünü yani söyledi. He said he had swam. Past perfect tense. Evet. Ali ben Merve'yi görmedim dedi. Ali said, I didn't see Merve. Simple past tense olarak söyledik. Direct. Ali Merve'yi görmediğini söyledi. Ali said he hadn't seen Merve. Past perfect tense indirect. Onlar biz Ali'yi okulda görmedik dediler. They said we didn't see Ali at the school. Simple past tense direct olarak verdik. Onlar Ali'yi okulda görmediklerini söylediler. They said they hadn't seen Ali at the school. Past perfect tense indirect. O ben bütün keki yedim dedi. He said I ate all the cake. O bütün keki yediğini söyledi. He said he had eaten all the cake. Past perfect tense indirect. Peki. Şimdi de direct past continuous tense, indirect past perfect continuous tense olarak veriliyor. Past continuous tense seyrek olarak değişmeden kalsa genellikle şimdi vereceğimiz örneklerde görüleceği gibi past perfect continuous tense yapısına dönüşür. Selin cadde boyunca yürüyordum dedi. Selin said I was walking along the street. Past continuous tense direct olarak. O cadde boyunca yürümekte olduğunu söyledi. She said she had been walking along the street. Onlar biz saat 7'de çalışıyorduk dediler. They said we were working at 7. Past continuous tense direct. Onlar saat 7'de çalışmakta olduklarını söylediler. They said they had been working at 7. Past perfect continuous tense indirect. Ali saat 9'da biz tenis oynuyorduk dedi. Ali said we were playing tennis at 9 o'clock. Past continuous tense direct. Ali saat 9'da tenis oynamakta olduğunu söyledi. Ali said they had been playing tennis at 9 o'clock.
Şimdi direct past perfect tense, indirect past perfect tense. Yani aynı kalan, aynı şekilde kalır tense'ler, aynı şekilde söyler. Onu daha önce iki kez görmüştüm. I had seen him twice before. O onu daha önce iki kez görmüştüm dedi. He said I had seen him twice before. Past perfect tense direct oldu. Direct, indirect, direct present perfect continuous tense, indirect past perfect continuous tense şeklinde olanları verelim. Ali 2010 yılından beri Bursa'da yaşıyorum dedi. Ali said I have been living in Bursa since 2010. Present perfect continuous tense indirect olarak yaptık. Ali 2010 yılından beri Bursa'da yaşadığını, yani yaşamakta olduğunu söyledi. Ali said he had been living in Bursa since 2010. Past perfect continuous tense aynı kaldı. Peki. O ben 5 yıldır çalışıyorum, çalışmaktayım dedi. He said I have been working for 5 years. Present continuous, present perfect continuous tense direct. Zaman değişikliği gerektirmeyen durumlar. Bazı durumlarda söylenen cümle geçmişte söylenmiş olsa bile indirect speech dönüştürülebilir. Cümlenin tense'i değişmeyebilir. Eğer cümlede verilen bilgi cümleyi aktaran kişinin içinde bulunduğu zamanda da geçerliliğini koruyor ise aktarılacak cümle olduğu gibi bırakılır. Ali gelecek yıl Paris'e gitmek istiyorum dedi. Ali said, I want to go to Paris next year. Ali gelecek yıl Paris'e gitmek istediğini söyledi. Ali said he wants to go to Paris next year. Dolaylı anlatımdaki kip belirteçlerindeki değişimler. Direct can, indirect could. Direct may, indirect might. Direct will, indirect would. Direct have to, indirect had to. Direct must, indirect must ya da had to. Şimdi bu değişiklikleri örneklerle inceleyelim, örnekler verelim. Can, direct, indirect could oluyordu. Peki. O gitar çalabiliyorum dedi. Direct olarak yapalım. He said I can play guitar. O gitar çalabildiğini söyledi. Indirect olarak söylersek. He said he could play guitar. O ben iyi yüzebilirim dedi. Direct olarak verirsek. He said I can swim well. O iyi yüzebildiğini söyledi. Indirect olarak verirsek. He said he could swim well. Ali, Merve dört dil konuşabilir dedi. Direct olarak. Ali said Merve can speak four language. O ben bu akşam gelebilirim dedi. He said I can come tonight. O ben bu akşam gelebilirim dedi. He said I can come tonight. O bu akşam gelebileceğini söyledi. He said he could come tonight. May direct, might indirect. Ali yağmur yağabilir dedi. Direct. Ali said it may rain. Ali yağmur yağabileceğini söyledi. Indirect. Ali said it might rain. O yeni bir araba satın alabilirim dedi. Direct. He said I may buy a new car.
O yeni bir araba satın alabileceğini söyledi. He said he might buy a new car. Could, could olarak da alınabilir. Could direct, could indirect olarak da alınır. Ali ben 5 yaşındayken yüzebilirdim diyor. Ali said I could swim when I was 5. Ali 5 yaşındayken yüzebildiğini söyledi. Ali said he could swim when he was 5. Must, must olarak veya had to indirect olarak söylenir. Ali evde kalmalıyım dedi. Ali said I must stay at home. Ali evde kalması gerektiğini söyledi. Ali said he had to ya da burada must da diyebiliriz. Stay at home. O erken kalkmak zorundayım dedi. He said I have to get up early. O erken kalkmak zorunda olduğunu söyledi. He said he had to get up early. Söylenen cümledeki zaman ve yer bildiren ifadeler past tense'e aktarılan cümlede bazı değişimlere uğrayabilir. Direct'te now, indirect'te then, at the time. Direct today, indirect that day. Direct tonight, indirect that night. Direct yesterday, indirect the day before. Direct 2 days ago, indirect 2 days before. Direct last night, indirect the night before. Direct last week, indirect the week before. Direct this week, indirect that week. Direct this, that, indirect it. Yer zamanlarında da örnekler verelim. Direct here, indirect there. Direct this country, indirect that country. Ben bu akşam gelebilirim dedi. He said I can come tonight. O bu akşam gelebileceğini söyledi. He said he could come that night. Ali dün gece televizyon izledim dedi. Ali said I watched television last night. Selin şimdi ders çalışıyorum dedi. Selin said I am studying now. Selin şimdi ders çalıştığını söyledi. Selin said she was studying then. Ali bugün çok mutluyum dedi. Ali said I am very happy today. Ali bugün çok mutlu olduğunu söyledi. Ali said he was very happy that day. Soru cümlelerine aktarma. İkinci olarak yardımcı fiil can, do, done, will, are gibi ile başlayan cevap olarak evet ya da hayırın verilebileceği soru cümleleri yapılırken aktarma sözünden sonra if ya da whether kullanılır. Ali bana aç mısın diye sordu. Direct, Ali asked me, are you hungry? Ali bana aç olup olmadığımı sordu indirect olarak. Ali asked me if I was hungry. Ali mutlu musun dedi. Direct. Ali said, are you happy? O sen araba kullanabilir misin dedi direct. He said, can you drive a car?
O bana araba kullanıp kullanamadığımı sordu. Indirect. He asked me if whether I could drive a car. Şimdi de dolaylı anlatımda, aktarımda emir cümleleri. Emir cümlelerinde dolaylı anlatımda, aktarımda genellikle tell kullanılır. Selin bana beni bekle dedi. Direct. Selin said to me, wait for me. Selin bana onu beklememi söyledi. Indirect. Selin told me to wait for her. Selin bana kapıyı aç dedi. Direct. Selin said to me, open the door. Selin bana kapıyı açmamı söyledi. Indirect. Selin told me to open the door. Ali Selin'e saat 7'de gel dedi. Ali said to Selin, come to at 7 o'clock. Ali Selin'e saat 7'de gelmesini söyledi. Ali told Selin to come at 7 o'clock. Ali bana kapıyı kapat dedi. Ali said to me, close the door. Ali bana kapıyı kapatmamı söyledi. Ali told me close the door. Şimdi direct olarak vereceğim, benim vereceğim cümleleri sizler indirect speech olarak, yani dolaylı anlatım olarak yapınız. Şimdi direct olarak benim vereceğim cümleleri sizler indirect speech olarak, yani dolaylı anlatım olarak yapınız. Ali said, I play tennis very well. He said he played tennis very well. Selin said, I like pizza. Selin said she liked pizza. Ali said, Merve doesn't feel very well. Ali told me Merve didn't feel very well. Ali said, I am tired today. He said he was tired today. Ali said, I am going to the cinema. Ali said he was going to the cinema. He said, I am studying the lesson. He said he was studying the lesson. Merve said, I am drinking tea. Merve said she was drinking tea. Ali said, we are playing tennis. Ali said they were playing tennis. Selin said, I am not studying the lesson. Selin said he wasn't studying the lesson. Ali said, I have just eaten lunch. Ali said he had just eaten lunch. She said, I haven't seen Merve. She said she hadn't seen Merve. Ali said, I went to Paris last week. Ali said he had gone to Paris 2 weeks before. Ali said, I didn't see Merve.
Ali said he didn't see Merve. He said I ate all the cake. He said he had eaten all the cake. They said we were working at 7. They said they had been working at 7. Ali said we were playing tennis at 9 o'clock. Ali said they had been playing at 9 o'clock. Ali said I have been living in Bursa since 2010. Ali said he had been living in Bursa since 2010. He said I have been working for 5 years. He said he had been working for 5 years. I said I can play guitar. He said he could play guitar. He said I can swim very well. He said he could swim very well. He said I can come tonight. He said he could come that night. Ali said it may rain. Ali said it might rain. He said I may buy a new car. He said he might buy a new car. He said I might go to Ali. He said he might go to Ali. Ali said I must stay at home. Ali said he had to stay at home. He said I have get up early. He said he had to get up early. Şimdi cümleleri ben Türkçe olarak söyleyeceğim, sizler İngilizcesini söyleyeceksiniz. Ali ben çok iyi tenis oynarım dedi. Ali said I play tennis very well. O çok iyi tenis oynadığını söyledi. He said he played tennis very well. Selin ben pizza severim dedi. Selin said I like pizza. O pizza sevdiğini söyledi. She said she liked pizza. O bana Paris'te yaşıyorum dedi. She told me I live in Paris. O bana Paris'te yaşadığını söyledi. She told me she lived in Paris. Ali bana Merve kendisini pek iyi hissetmiyor dedi. Ali said to me, Merve doesn't feel very well. Ali bana Merve kendisini pek iyi hissetmediğini söyledi. Ali told me Merve didn't feel very well. Ali ben bugün yorgunum dedi.
Ali said, I am tired today. O bugün yorgun olduğunu söyledi. He said he was tired today. Ali sinemaya gidiyorum dedi. Ali said, I am going to the cinema. Ali sinemaya gitmekte olduğunu söyledi. Ali said he was going to the cinema. Ali ders çalışıyorum dedi. Ali said, I am studying the lesson. O ders çalışmakta olduğunu söyledi. Ali said he was studying the lesson. Merve çay içiyorum dedi. Merve said, I am drinking tea. Merve çay içmekte olduğunu söyledi. Merve said she was drinking tea. Ali biz tenis oynuyoruz dedi. Ali said we are playing tennis. Ali tenis oynamakta olduğunu söyledi. Ali said they were playing tennis. Selin ben ders çalışmıyorum dedi. Selin said I am not studying the lesson. Selin ders çalışmadığını söyledi. Selin said she wasn't studying the lesson. O Merve'yi görmedim dedi. She said I haven't seen Merve. O Merve'yi görmediğini söyledi. She said she hadn't seen Merve. Ali geçen hafta Paris'e gittim dedi. He said I went to Paris last week. Ali geçen hafta Paris'e gittiğini söyledi. Ali said he had gone to Paris last week. Ali ben Merve'yi görmedim dedi. Ali said I didn't see Merve. Ali Merve'yi görmediğini söyledi. Ali said he hadn't seen Merve. Onlar biz Ali'yi partide görmedik dediler. They said we didn't see Ali at the party. Onlar Ali'yi partide görmediklerini söylediler. They said they hadn't seen Ali at the party. Evet değerli arkadaşlar, bu konuyu da bitirmiş olduk. Bu konuyu en az 3 kez tekrar edelim. Bu tekrardan sonra bir hafta 10 gün geçtikten sonra bir kez daha tekrarlayalım, tam bir pekiştirme sağlayalım. Ve bu şekilde arkadaşlar bir süre sonra artık o da bir alışkanlık haline, zihinde alışkanlık haline dönüşecektir. Evet, iyi günler dilerim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.